Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Çok ağır bir deprem felaketinin ardından elimizden geldiğince oradaki yaraları sarmaya çalışıyoruz tabii. Ama bir yandan da deprem ülkesindeyiz. Çok az bölgede risk e, az ya da yok denebilir belki de. E, bu gerçekle de yaşamak durumundayız ve bunu çocuklara bir yandan da anlatmak durumundayız. E, fakat bunu doğru anlatmanın yolu nedir? Kaygı uyandırmadan, psikolojide bir sıkıntıya yol açmadan çocuklara bunu anlatmanın yolu nedir? Biraz bunu ele alacağız bugün. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi e, biz altı Şubat'ta yaşadığımız bu korkunç e, felaketi e, ister istemez e, çocuklar da duydu, çocuklar da bildi, öğrendi bir şekilde.
Duydu, evet.
Diğer bölgelerdeki çocuklardan bahsediyorum. Biz geçen hafta travma sonrası stres bozukluğunu konuşurken e, siz şöyle bir ayrıntı vermiştiniz. Mutlaka yaşaması gerekmez, duyması da bazen yeterli olabilir dediniz.
Evet.
Şimdi siz ne gözlemliyorsunuz? E, çocuklar, yani diğer bölgelerdeki çocuklar bu haberlerden, e, bu felaketten etkilendiler mi? Nasıl etkilendiler?
Şimdi e, birçok açıdan tabii ki etkilendiler. Birincisi çoğu ailede kayıplar oldu. Yani işte e, göçük altında kalan akrabaları oldu, yakınları oldu, tanıdıkları oldu.
Hı hı. Yakınları oldu değil mi?
E, tabii anne ve baba e, evde yas tutuyor. Çünkü e, İstanbul'da yaşayan herkes İstanbul'da doğmadı.
Hı hı.
Yani o bölgeden, yani mesela Hataylı olup, Kahramanmaraşlı olup İstanbul'da oturan ama orada çok akrabası olan e, bir sürü vatandaşımız var.
Hı hı.
Ve tabii ki e, hepsini bir kenara bırakalım. Hani hiçbir akrabası yok.
Hı hı.
Yani o görüntüleri gördüğü zaman zaten erişkinlerin hepsi çok üzüldü. Otomatik olarak herkes bir yas tuttu, herkes bir depresyona girdi.
Hı hı.
Yani herkeste bir kaygı bozukluğu oluştu. Yani herkesin kendi geçmiş travmaları da ortaya çıktı. Yani çünkü şimdi biz bir deprem ülkesindeyiz. Sizin söylediğiniz gibi e, insanların çok büyük bir çoğunluğu e, hayatının bir yaşında zaten erişkinler deprem yaşamış durumdalar.
Hı hı.
Ya Adana depremine ya Adapazarı, yani kendi çocukluğundaki tüm o korkuları e, bu deprem haberiyle birlikte çok uzakta olsalar bile tüm o korkular tekrar e, yüzeye çıkmış oldu.
Çok doğru, evet. Hı hı.
Ve e, aynı evde çocuklar son derece hassaslar. Yani ortalıkta ne varsa hiç konuşulmasa bile, televizyon açılmasa bile olup biteni çocuklar hissediyor.
Hı.
E, ve hiç konuşmamak doğru bir şey değil ama bu oldukça hassas bir konu. Dikkatli konuşmak gerekiyor. Çok fazla ayrıntıya girildiği zaman veya da çok teknik kelimeler kullanıldığı zaman çocukların endişesi iyice artabiliyor.
Hı hı. Evet.
Çocukları konuşturmak belki daha doğru olur böyle bir aşamada.
Hı. Şimdi şöyle, ilk günlerde felaketin boyutu o kadar büyüktü ki ilk e, Birkaç günde insanlar ister istemez merak ettiler ve haberlerden oradaki durumu, oradaki son durumu öğrenmeye çalışırken e, o sırada okulda e, tatildi. Mesela İstanbul'da evet. Soğuk hava nedeniyle de biraz uzamıştı tatil. Dolayısıyla oradaki felaketin e, sonucu olarak da birkaç gün okullar tatil edilince biraz fazla maruz kalmış olabilirler. Siz nasıl gözlemlediniz? Ben mesela e, etrafımda e, artık hani evde e, çocuğun lavaboya giderken korktuğunu, annesini babasını çağırdığını filan duyuyorum etrafımdan. Böyle gözlemleriniz var mı?
Var. Yani mesela çok küçük bebekler, çünkü anne baba sürekli evde mesela ekran karşısında bir haber dinliyor, bakıyor, okuyor ve yüzünün şekli değişiyor.
Hı hı.
Yani bir anda hatta gözleri doluyor, ağlayabiliyor veya da e, çok kaygılı davranışlar da sergileyebiliyor.
Hı hı.
Şimdi bunu gören bebek e, ne yapıyor? Yani mesela uykusuzluk çekebiliyor, aşırı ağlayabiliyor. Çok küçük bebekse gaz sancısı daha çok artıyor. Sürekli kucakta olmak istiyor.
Yani anlayamasalar bile bebekler de bir şekilde hissettiler bu süreci, öyle mi?
Anneye yapışıyor, evet. Hissediyor, yani şeyi görüyor, yani etrafta korkmamı gerektiren son derece e, korkunç bir durum var.
Hı hı.
Yani anne ve babam bu kadar tedirginse e, benim de korkmam lazım. Ve e, çocuk aslında bebek dahil olmak üzere hep şöyle bir fikri var.
Hı hı.
Anne ve babam beni korur. Yani başıma gelebilecek tüm kötülüklerden, e, hastalanırsam gerekirse doktora götürür, iyileştirir.
Hı hı.
Yani anne ve baba onların gözünde bayağı bir üst düzeyde koruyucu şeyde. Fakat e, böyle bir durumda anne ve babayı görünce e, bebek iyice tedirgin oluyor ve mesela uyumamaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Yani anne baba da etkilenince, kaygı duyunca çocuk onu da e, hissetti herhalde fazlasıyla.
Evet.
Şöyle hikayeler var mesela. E, anne baba gerçekten çok kaygılı, artık çocuklarını yanına alıp uyuyanlar var sonuç olarak. Özellikle İstanbul'da e, risk altındaki e, en önemli şehirlerden biri İstanbul biliyorsunuz. İşte e, haberlerde de çok sıkça söz ediliyor. Aslında insanlar ne yapabilirler ki? Ama yine de bu çok ciddi kaygı e, vesilesi. Dolayısıyla çocuklarıyla uyuyan var. E, bunu çocuk da görüyor, hissediyor, değil mi?
Tabii e, mesela bebek hep kendi odasında yatarken ve belli bir düzeni varken birdenbire e, bebeğin odası değişiyor.
Hı hı.
Anne ve babanın yatağına geliyor. Ya bebek tüm bu değişiklikleri algılıyor ve tedirgin olup e, mesela gece kabus görmeye başlayabiliyor.
Hı hı.
E, gece yarısı sık sık uyanıp e, Anne veya babasına iyice yapışıp hiçbir şekilde yanlarını ayrılmamak isteyebiliyor. Yani ayrılık korkusu yaşayabiliyor.
Evet. Peki hiç mi e, söylememek doğrusuydu mesela? İşte bu olayda da e, bir yandan da çocuk öğrenerek büyüyor. Hayatta böyle durumlarda, böyle olaylar da var.
Evet.
E, bir diğer yandan yardım e, gönderildi. E, her bir e, evden mutlaka irili ufaklı bir şekilde e, derman olmaya çalıştı insanlar. Çocuğa da bunu öğretmek de iyi bir şey değil mi? Yani yardımlaşmayı, oradaki akranlarına belki e, kullanmadığı oyuncağını vererek en azından moral destek olmayı, bunları da öğretmek, bu değerleri de çocuğa öğretmek lazım.
İyi bir şey kesinlikle.
Nasıl öğretmeli, nasıl doğru anlatmalı, kaygı uyandırmadan?
Şöyle, ya e, çocuğun yaşına uygun bir dille anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve e, anne baba neler hissettiğini anlatırken diğer yandan da depremle ilgili e, nasıl yardımlarda bulunduğunu da anlatması iyi olur.
Hı hı.
Çünkü o zaman e, çocuk karşısında empati duyabilen, yani e, başka insanlar üzüldüğünde e, yardıma koşabilen e, bir ebeveyni görüyor ve sonuçta çocuk da aynı şeyi yapmayı öğreniyor.
Hı hı. Hı.
Yani güzel bir dille e, işte oradaki arkadaşlarına, oradaki diğer insanlara işte biz evden giysiler yolluyoruz, işte birazcık yemek yardımında bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte sen de mesela oradaki çocuklara bir tane oyuncaklarından birini yollamak ister misin gibi.
Hı. Kaç yaşından itibaren bu şekilde konuşabiliriz, anlatabiliriz çocuğa?
Şimdi e, bebeklere bir şeyler olduğunu güzel bir dille şöyle anlatıyoruz.
Hı.
Şu ara biraz canımız sıkkın, olay seninle ilgili değil ama merak etme, e, seninle ilgili hiçbir şey yok, sen güvendesin, biz yanındayız, seni çok seviyoruz.
Hı hı.
E, çünkü bebekler ve küçük çocuklar anne ve babalarını böyle gördükleri zaman e, kendilerinden dolayı olduğunu zannederler. Acaba ben bir kabahat işledim, onun için mi böyleler?
Hı. Yani suçluluk duygusu duyabilirler.
Suçluluk duygusu duyabilirler.
Biz buna engel olmuş oluyoruz.
Evet, bunu evet, evet birazcık canımız sıkkın, hepimiz çok üzgünüz.
Seninle ilgisi yok. Geçecek bir süreç. Biz üzgünüz. Hı hı.
Yani bazı oradaki akrabalarımız birazcık zor durumda kaldılar fakat biz onlara yardım ediyoruz.
Hı hı.
Yani bunu e, bebeklere bile böyle bir dille anlatmak bile bebeği rahatlatıyor. Yani diyor ki ha benle alakalı değilmiş diyor.
Bebeklik yaşından itibaren aslında durumu anladığını düşünerek, bilerek, nasıl olsa bebek anlamaz demeden sadeleş, duygu çok katmamak ve seçtiğimiz kelimelere dikkat etmek önemli galiba.
Evet, anlatmak gerekiyor. Düşünerek. Demeden anlatmak gerekiyor. Bir de çok önemli bir şey daha, bebeğin yanında veya da çocuğun yanında ne sosyal medya ne de televizyon haberlerini açıp dinlememek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü insanın elinde olmaksızın yüz şekli değişiyor. Yani o andaki tüm o hissettiği duyguları bebek olduğu gibi algılayabiliyor.
Tabii. Hı hı.
Yani anne babanın korktuğunu, ürktüğünü, kendini güvensiz hissettiğini, bunların hepsini algılayabiliyor.
Hı hı. Peki daha büyük yaşlardan itibaren, e, mesela ilkokul çağından itibaren nasıl anlatmak lazım?
Ne yapmak lazım? Şöyle e, çocuğu anlattırmak daha doğru bir adım oluyor.
Hmm.
E, çocuğun neler bildiğini bu konuyla ilgili, e, işte e, okulda deprem konuşuluyor mu? Arkadaşların depremle ilgili neler anlatıyor? Çünkü e, çocuğun yaşı büyüdükçe etrafından, mesela okul arkadaşlarından, öğretmeninden bir sürü bir şey dinlemiş olabiliyor.
Hı hı.
Bir de bazı çocuklar diğer çocuklara sosyal medyadaki fotoğrafları göstermiş olabiliyor. Yani çocuğun depremle ilgili ne bildiğini dikkatlice dinlemek, yanlış bildiği bilgileri düzeltmek.
Hı hı. Hı hı. O açıdan çok önemli değil mi?
Evet, yani evet.
Bilgi kirliliği sadece erişkinler için değil, çocuklar için de çok ciddi bir tehlike. En azından oraya engel olmuş oluruz.
Evet. Ve bir de çocuğa güvence vermek. Çünkü çocuklar hakikaten e, bayağı korkabiliyorlar ve o kadar çok korkabiliyorlar ki yani bu işte o yaş grubu mesela bir bakıyoruz gece altını ıslatmaya başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya da hiç parmak emmeyen çocuk parmak emmeye başlayabiliyor.
Hı hı.
Tikler geliştirebiliyor. Yani konuşurken kekelemeye başlayabiliyor. Okula gitmek istemeyebiliyor. Yani bayağı veya da dışarı bahçeye bile çıkmak istemeyebiliyor. Yani tüm bu endişeleri çocukla açık ve net bir şekilde konuşmak lazım. Mesela neden okula gitmek istemiyorsun? Yani bunun depremle bir alakası var mı?
Hı hı. Hı hı.
Ve e, çocukla konuştuktan sonra, çünkü çocuk mesela okuldan şöyle bir şey duymuş olabilir. İşte okula gidersem okul çok sağlam değil, e, depremde başımıza yıkılabilir gibi. Yani çocuğun bildiği her çeşit konuyu onunla konuşup birazcık da ona güvence vermek gerekiyor.
Hı hı.
Yani bak bu tür deprem, evet deprem ülkesinde yaşıyoruz. Bu tür olaylar her zaman olmaz, nadir olur e, ve belli aralıklarla olur.
Hı hı.
E, sen merak etme, e, böyle bir durumda bize yardım edebilecek bu konuyla ilgili uzmanlaşmış işte yardım ekipleri var, kurtarma ekipleri var.
Hı hı.
Hani yanlışlıkla mesela diyelim ki çocuk şeyden çok korkarsa evimiz yıkılacak, biz ne olacağız?
Hı.
Böyle bir şey olmaz ama eğer olursa da e, bize yardım edecek e, işte Kızılay var, o var, yani şu kuruluşlar var. Yani açıkta kalmayacağız ve bir şey olursa da zaten hemen bize yeni ev yapılacak. Yani çocuk bunları duysa bile e, hiç olmazsa e, rahatlıyor ve bunu evet e, daha derin bir korkuya dönüştürmeden e, yani kendi zihninde olayı böyle büyüterek büyüterek karanlık bir yere getirmeden toparlamış olabiliyor.
Hı hı. Rahatlayacaktır. Hı hı. Hı hı. Yani e, kendini ifade edebilecek yaştaysa çocuğa anlattırmak, ne bildiğini öğrenmek, yanlış bildiğini düzeltmek ve güvence vermek önemli.
Anlattırmak. Ve bir de şey de çok önemli. Aynı evin içerisinde, çünkü e, bu konu konuşup tabu olmaktan bir kere kesinlikle çıkmalı.
Hmm.
E, ama e, evet, yani hiç konuşma, yani hiçbir şey olmamış gibi davranmak da doğru değil.
O da doğru değil o zaman. Hiç konuşmamak da ürkütücü çocuk açısından. Hı hı.
Çünkü şu anda ülke ciddi bir felaket yaşıyor ve e, bizim de çocuğu doğru enformasyon vermekle biz yükümlüyüz.
Hı hı.
Yani dışarıda ne oluyor bitiyor ama onu, onu ürkütmeden ve bu konuyu da oldukça hassas bir şekilde konuşmak gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Ee, bir de mesela çocuğa muhakkak evin içerisinde, bak depremden mi korkuyoruz? Bak evimizdeki güvenli yerleri bulalım. Ve e, bu deprem eğitimini gerekirse evde biz çocukla birlikte birkaç kere, yani bu bunu oyun oynar gibi, işte bak başucunda şu su duruyor, bir şey olursa şuraya çömeliyorsun, suyunu da yanına alıyorsun, tutunuyorsun ve geçip bitiyor.
Hı. Hı hı. Yani bunları e, bu tarz tatbikatları çocukla birlikte yapmak, yaptırmak e, ve e, anlatmak önemli.
Evet. Evet. Yaptırmak.
Peki bu kaygı bozukluğuna yol açmaz mı?
Evet.
Mesela okulda böyle e, tatbikatlar duyuyorum ben.
Şimdi
Yapılmış e, daha önce.
evet.
Deprem olursa işte e, çök, kapan, tutun vardı ya, bir, bir dönem konuşulmuştu.
Evet. Hı hı.
Önemli bir e, önlem aslında o an açısından.
Hı hı.
Çocuğun da bunu bilmesi önemli olabilir ama kaygı bozukluğu yaratmadan ona bunu anlatmak, bu tatbikatı yaptırmak nasıl mümkün olur, daha doğru olur?
Yani biraz daha oyun oynayarak yaptırılabilir. Yani olayı biraz daha eğlenceli hale getirebiliriz.
Hı hı.
Ee, bir kere korkunç resimler ve e, fotoğraflar ve çizimler göstermemek gerekiyor.
Hı. Hı.
Yani yıkılmış evler vesaire gibi şeyler değil. Ama çocuğa mesela hani zıplama veya da sallanma gibi şeylerin olabileceği, acayip sesler duyabileceği ama güvenli bir yere güzel bir şekilde kendini koruma altına alırsa çok muhtemelen hiçbir şey olmayacağını da anlatmak gerekiyor.
Hı hı. Hı. Evet, bunun için erişkinlerin de sağlıklı bir psikolojide olması lazım. Çünkü ben son dönem, biz şimdi çocukları konuşuyoruz ama erişkinlerde de çok fazla kaygılı ruh hallerine denk geliyorum sohbetlerde vesairelerde. İşte sürekli uyanıyorum, sürekli avizeye bakıyorum gibi. Dolayısıyla önce sağlıklı bir ruh hali, sonra çocuğa tabii o ruh hali de çocuğa yansıyacaktır. Sizin de bu çok önemli bir uyarınız değil mi? Buna da dikkat etmek lazım. Önce kendimizi teskin etmemiz lazım galiba.
Yani tabii ki yani e, bir de diğer taraftan da e, muhakkak hani iyi gelecek bir şey.
Hı hı.
Bir kere evet milli bir felaket yaşıyoruz, doğru. Ama e, bizim elimizden en iyi ne gelir? Ne, ne yapıyorsak en iyisi ne yapmaya çalışmak.
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki e, Ben doktor muyum? Elimden geldiği kadar işime sıkı sıkı bağlanıp oturup çalışıp tabii ki yardım edeyim.
Hı hı.
Ama e, hani eyvah şimdi deprem oldu deyip hani işimizi gücümüzü de yarım bırakmamak gerekiyor. Mesela evde bir düzen mi var?
Okula gitmeyen çocuklara belki bu şekilde destek olmak önemli.
Evet. Evet. Evet, yani şey gibi düşünmek lazım. Evde bir düzen mi var?
Hı hı.
Mesela sabah kahvaltısı, akşam yemeği, yani o düzeni hiçbir şekilde bozmamak gerekiyor.
Hı.
Kalkış saati, yatış saati, banyo saati.
Hı hı.
Yani o düzen bile, düzenin bozulmamış olması bile aslında çocukları bayağı ruhsal olarak koruyan bir şey oluyor.
Güvence veren de bir şey değil mi aynı zamanda?
Yani güvence veren bir şey. Yani şöyle düşün, benim moralim çok bozuldu, ben bugün işe gitmiyorum. Yani böyle bir şey gören bir çocuk e, iyice o zaman ben de okula gitmiyorum diyecek.
Hı hı, hı hı. Diyorum ya işte ebeveynlerden çok kaynaklı e, yansımalar da oluyor tabii ister istemez.
Veya da evet, evet moralim bozuldu, evet moralim bozuldu, ben bugün yemek yapmayacağım.
Hı hı.
Yani o zaman yani tüm ev kaotik bir hale gelir. Yani o zaman çocuk iyice dağılır. Yani çocuğu bir arada tutmanın yolu aynı zamanda biz erişkinlerin de hani bu kadar çok kaygılıyken eski düzenimizi hiç olmazsa bozmadan e, devam ettirmek ve e, olumsuzlukla uğraşmak yerine elimizden gelenin en iyisini yapıp diğer yandan da yardım edip yaptığımız yardımları da çocuğa gösterip, çünkü belki çocuk da kendisi bir şey, hani biraz yaşı daha büyüktür, okulda yardım toplama kampanyası kendince öyle bir şey yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bunları da öğrenmesi e, önemli ve değerli tabii.
Sınıf arkadaşlarıyla, evet. Evet.
Peki kaygı uyandıysa çocukta biz bunu ne zaman nasıl anlarız? Ne kadar sürerse sıkıntı yok, ne kadardan sonra artık bir uzmana danışmakta fayda var? Ne gözlemleyelim özellikle çocuklarda biz?
Şimdi şöyle mesela şu dönem hani bir aya kadar süren kaygılar normal.
Hı hı.
Çünkü yani hepimiz çok etkilendik. Bir de zaten öyle bir talihsiz zamana denk geldi ki korona bitti. Korona da bayağı tehlikeli bir salgındı.
Evet, üst üste.
Yani ve birçok insan ailesinden çeşitli kayıplar oldu.
Hı hı.
Ekonomik kayıplar ayrı, işte ölümler, sakatlıklar, hastalıklar ayrı. Tam bu bitti derken şimdi de ikinci bir felaket olunca hani insanlar zaten otomatik olarak yani kaygı veya da depresyon gibi bir takım e, olumsuz hani ruhsal hallere zaten girmişlerdi.
Evet.
Ama bir şekilde hızla toparlanmakta fayda var. Çünkü e, çocuklar Bir şekilde bizden daha çok etkileniyorlar.
Bu dönem çocuk olmak ne kadar zor oldu değil mi?
Evet.
Bu son üç beş seneyi göz önünde bulundurursak sonrası için de konuşulan bir takım sıkıntılar var ciddi. Mesela su kıtlığı konuşuluyor.
Evet, yani bir sürü felaket bekleniyor.
Ama bu dönem dünyada gerçekten çocuk olmak çok zor galiba. Pandemi, işte ardından ekonomik sıkıntı, iklim krizi konuşuluyor, su kıtlığı konuşuluyor derken ülkemizde yaşanan bu felaket.
Evet.
Peki hangi belirtilerden biz endişe duymalıyız çocuktaki?
Yani şimdi e, bir, hiç okula gitmek istemiyor ve e, söylediğim gibi bu süre giderek uzuyor veya da işte her gece her gece kabus görüyor.
Hı hı. Huysuzluk, ağlama ya da e, korku.
İşte mesela evet çeşitli sorunlar, mesela karnım ağrıyor diyor, başım ağrıyor diyor, işte sürekli vücuduyla ilgili bir rahatsızlıklar.
Hı hı. Hı hı. Psikosomatik belirtiler de olabilir öyleyse bu süreçte.
Evet, psikosomatik, evet, hep doktora gitmek istiyor.
Hı.
Beni doktora götürün, ben kötüyüm, ben iyi değilim.
Hı hı.
E, veya da mesela çok küçük bebek hiç uyumuyor, sürekli ağlıyor, hı hı. Çok gazı var. Ve bebekler de bayağı somatik bulgular gösteriyor. Bir bakıyoruz e, tüm cildi egzema oluyor.
Hı hı.
Ve e, deli gibi kaşınıyor. Veya da hem ruhsal ve evet, bir aydan fazla, evet, ama şunu da unutmamak lazım.
Hem ruhsal hem fiziksel belirtilere dikkat etmek, bir aydan fazla sürerse de bir uzmandan destek almak önemli öyleyse.
E, çocuklar, bizim ebeveynlerin çocuklara karşı ciddi bir sorumluluğumuz var. Yani ne olursa olsun bir şekilde onların çocuk olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bir takım ruhsal ihtiyaçları olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çok moralimiz bozuk olsa bile çocukla oyun oynamaya, onu bir parka götürmeye, yani bir şekilde eğlendirmeye, özen ve zaman harcamamız iyi olur.
Hı hı. Önemli. Peki hocam. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak? Bu son e, mesajlarınız değerli tabii ama başka var mı eklemek istedikleriniz?
Evet, yani şöyle, e, onların çocuk olduğunu unutmamak, dikkatli gözlemlemek, yani çocuğun e, depresyona mı girdiğini, aşırı kaygılı mı olduğunu, oynadığı oyunları seyrederek bile anlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, biraz belki hani okula giden bir çocuksa, okula gitmek istemiyorsa okulda öğretmenleriyle konuşmak, belki sınıf arkadaşlarının ebeveynleriyle konuşmak.
Hı hı.
Yani e, çocukları bir şekilde bu son duruma adapte etmek ve bir de yanlarında hiçbir şekilde kötü haber, sosyal medya, bunların hiçbirini açmamak.
Aslında sadece e, bu olayda değil, genel olarak da e, bu tip e, bilgi kirliliklerine diyeceğim ama e, yani ruhunda hangi yaraları açacağı belli olmayan bilgilere maruz bırakmamak genel olarak çok e, değil mi? Doğru değil galiba.
Yani kesinlikle e, hani evet, bunları seyretmek yerine mesela çocukla çıkıp doğada, açık havada bir yürüyüş yapması her iki tarafa da iyi gelebilecek bir şey.
Belirli bir yaşa kadar en azından. Hı hı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız için. Bir deprem gerçeğiyle baş başayız. Deprem ülkesiyiz çünkü son yaşanan felaket sonrasında da çocuklar etkilendi. Bunu gözlemliyoruz. Peki ama bir şekilde anlatmak da lazım. Doğru anlatmanın yolları nedir? Bunları konuştuk. Bugün konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'di. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.